İnşallah.
Yani evrimcilere sorulacak o kadar çok soru var ki aslında onları cevap veremeyecekleri her soruda görüyoruz. Tavana baktıklarını görüyoruz. Yani sadece burada bahsedilen insanın yaratılışı değil ki. Tüm hayvanların, bitkilerin, mikro canlıların yaratılışından bahsediyoruz. Ruhun varlığından bahsediyoruz. Bilincin varlığından bahsediyoruz. Cennet, cehennemin, meleklerin varlığından bahsediyoruz.
Maşallah.
Tüm bunların hepsi ancak ve ancak Allah'ın yaratmasıyla olabilecek şeyler. Yani evrimcilerin her biriyle ilgili bunların e, açıklama noktasında tıkandıklarını görüyoruz. Tabii ki Allah yaratırken mutlaka sebepleri vesile kılıyor. İnsanın yaratılışı da bu şekilde. Hayvanların, canlıların yaratılışı da bu şekilde. Şimdi biz bir tohuma baktığımızda bir ağaç meydana geliyor bir tohumdan. Biz bunu sebeplerle incelediğimiz zaman makul bulabiliyoruz. Yani otuz metrelik bir ağacın işte küçücük bir tohumdan çıkması aslında çok olağanüstü, çok hayranlık uyandırıcı, şaşkınlıkla karşılanacak bir şey.
Ya bir anda olacak olsa mesela bayağı şaşırırsın.
Ama tabii yani Allah tohumu vesile kılarak ağacın meydana gelmesini e, sağlıyor. E, biz bunu görerek diyoruz ki e, işte tohum, biz tohumu ekeriz, tohum büyür, ağaç olur.
Maşallah.
Halbuki tohumun yani bir tahta parçasından ne farkı var görünüm olarak? Bir tahta parçasından ekin bakalım toprağa herhangi bir şey çıkıyor mu?
Evet.
Maşallah.
Çıkmayacağı belli. E, tohumun içerisinde muhteşem bir sistem meydana getirilmiş. O ağaçla ilgili, o bitkiyle ilgili, oradan meydana gelecek olan işte domatesler, karpuzlar, erikler, menekşeler, güller, her ne yetişecekse oradan onun yaprak sayısı, yapraklarının e, yapısı, büyüklüğü, ağaçın dalları, kaç tane dalı olacağı, bunların hepsi o tohumun içindeki bilgide saklı.
Tüm bilgiler.
E bu her günde bizim gördüğümüz bir şey. Yani sokağa çıktığımızda her yer ağaç dolu, her yer bitki dolu.
Maşallah.
E, insan bu kadar önünden geçtiği e, harikalıkların mutlaka üzerinde durup düşünmesi gerekir ve yeni bir bakış açısı edinmesi gerekir. Yani bunların tesadüfen olması mümkün olabilir mi? Düşünün ki dünyanın her neresinde ekerseniz ekin karpuz çekirdeğinden karpuz çıkıyor ve görünümü aynı, tadı aynı, lezzeti aynı.
Evet.
Bu nasıl bir tesadüfle açıklanabilir yani?
Maşallah.